Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok sevdiğimiz Gökberk Demirci'nin babası İlhan Demirci'den yeni karelerle geldim arkadaşlar. Başarılı ve çok sevdiğimiz muhteşem Demirci ailesinin muhteşem görüntülerini, ovan üstü en özel paylaşımlarını sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşçakalın.